Evet, yine bir sonbahar, yine bir güz ayı. Hasat mevsimi bitti.
Bitti.
Şimdi bahçelerin yeniden böyle düzenlenme zamanı. Biz de bu nedenle Özgür Hoca'nın bahçesine geldik. Her sene olduğu gibi. Geçen sene de gelmiştik.
Evet.
Şimdi burada tarım aletleri var.
Tarım aletleri.
Değişik değişik tarım aletleri var. Şimdi onların bir kısmını deneyeceğiz. İlk başta bizi bekleyen, ben ilk defa görüyorum burada.
Hı?
Belmatik diye bir şey var. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım belmatik nasıl bir şey? Özgür Hocam sen deneme amaçlı bana bir anlat.
Hı?
Ondan sonra ben bir deneyim uygulamasını yapalım.
Uygulamasını yaparız.
Bu nasıl bir şeydir? Nedir? Neyin nesidir?
Şimdi belmatik dediğimiz cihaz bahçeyi bellerken dize işte bel az alanda baştan. <laughs> Bu gördüğümüz şey aparat veya cihaz diyelim belmatik.
Tam keseriz.
Toprağı kolayca bellememizi sağlıyor. Şöyle iki parçadan oluşuyor. Bir parçası ayaklık, şurası ayaklık parçası. Şurası da tırmık gibi, tırmığın geçtiği yer. Üstüne basıyoruz bu şekilde. Bastıktan sonra şöyle kendinden güç alarak şey yapıyor, kaldırıyor. Ama belle kullansaydık, belle bastırdığımız zaman şöyle dizimizi koymak gerekiyordu.
Evet. Esas gücü toprağa aktarırken buradan alıyor değil mi?
Evet, buradan aktarıyoruz.
Evet.
Şey yaparken de buradan, yani toprağı ileri atarken de buradan güç alıyoruz.
Gördüğünüz gibi.
Yani çok basit. Hiç eğilmeye, bel ağrısı veya şeye gerek kalmadan rahatlıkla toprağı bu şekilde parçalayıp.
Ayrıca toprağa da şey yapıyor. Böyle mesela bel mesela bütün bütün şey yapar da atar, çıkarır toprağa.
Hı? Evet.
Ondan sonra tekrardan yumuşatmak için parçalar ayırmak için bir daha kazmayla tekrar bir daha yapmak gerekirdi.
Bir daha vurmak gerek.
Ama şimdi bunda ona gerek yok. Direkt
Direkt basıyoruz. Hiç herhangi bir zorluk yok. Şu gördüğümüz malzeme çok ağır bir malzeme değil. Profil içi boş.
ayarlanabilir.
Şuradan boya göre
Şuradan yükseklik ayarları. Şu ne şu ne? İkisi de mi ayar?
ikisi de sıkıyor. Ha?
İkisi de sıkma, gevşetme ayarı.
Hı? İsterse boyu uzatabiliyoruz, şey yapabiliyoruz.
Hocam bir de ben deneyeyim ya. Sen de beni çek.
Denemek isterseniz buyurun.
Tamam. Şöyle kamerayı ben sana vereyim.
Hı? Hı?
Yayını kesmeden. Şimdi ilk defa deneyeceğim. Nasıl bir şey bakalım. Böyle direkt batırıyoruz. Şey yapmama, güç sarf etmeye gerek var mı böyle?
Batırıyoruz, üstüne basıyoruz. Yok.
Hızlı mı vurmam lazım?
Yok, vurman gerekmiyor.
Ha buradan, ha tamam.
Üstüne basınca zaten şey götürüyor.
Tamam. Üstüne basınca ilk önce toprağa batırıyorsun.
Evet. Sonra çık.
Şöyle ayağın burada duracak herhalde.
Burada duracak. Oradan güç alarak şey yapıyorsun.
Vay.
Toprağı ileri itiyorsun. Yani hiç güç kullanman gerekmiyor.
Ha tamam.
Kendi ağırlığın yetiyor.
Tamam tamam. Şu esas gücü ayaktan veriyorsun zaten burada.
Hı? Dik tutarsan.
Bayağı da derin kazıyor ha.
Hı? Bel kadar kazıyor yani.
Direkt yani bunu uyguladıktan sonra direkt ekime geçebilirsiniz.
Hı?
Ekim yapabilirsiniz yani.
Evet. Normalde belle bir dönüm yeri bir günde bitiremezsin ama bununla <laughs> bitirirsin.
Biraz seriyi alalım bakalım.
Hı? Bir dönüm yer bir günde biter yani.
Güzelmiş ha.
Hı?
<laughs> Vallahi güzelmiş.
Yani bu sert zeminlerde de çalışıyor.
Bunu sen yaptırdın mı yoksa hazır mı aldın mı?
Yok, bunun hazırı bulunuyor. Piyasada var.
Hazırı bulunuyor.
Hı? Bu dörtlüsü altılısı var. Yani altılısı, hı?
Ha, daha genişleri de var.
Genişleri de var.
Şu uçlarına bir yaklaştırabilir misin hocam bak. Uçları böyle sivri sivri.
Hı?
Burada hatta bir şey geçmiş. Kola kapağı gibi. Bak uçları sivri sivri. Buradan tırmık gibi yapmışlar.
Hı?
Tırmık yaba, yaba mı derler? Yaba yaba.
Yaba gibi.
Yabaya benziyor.
Hı?
Saman attıkları yabaya ama aralıkları biraz daha seyrek. Şu malzemenin biraz kaliteli olması lazım değil mi?
Hı? Evet. Şey bükülür, kırılır.
Yoksa bükülür. Taşa falan geldiği zaman bükülür.
Hı?
Vallahi güzelmiş hocam ya.
Taşlı zeminlerde de çalışabiliyor. Bel çalışamaz da bu çalışıyor. Yani çok büyük taş olmadığı müddetçe.
Bunun şimdi fiyatı ne kadardır?
Sert zeminlerde de çalışıyor. 250 liraya falan aldık dediler herhalde en son.
Ne, yeni mi aldınız bunu?
Yok, ben önceden almıştım bunu da. Yeni alan arkadaşlar
Ha, yeni alanlar 250 falan diyor.
250 lira civarında. 2022 fiyatı diyelim.
Yani 250-300 lira falan
Hı, evet.
modeline göre değişiyor herhalde.
Evet, şeyine göre de.
Tırmık sayısına göre, diş sayısına göre değişiyor herhalde.
Evet, bölüm sayısına göre. Hı?
Vallahi şuna bak. Eğlenceliymiş.
Evet.
<laughs>
Ya bu sert.
Bir de ben acemisiyim, daha tam şey yapamadım.
Hı? Bu sert zeminlerde de çalışıyor. Belden farkı bunun. Yani çok sertleşmiş zeminlerde, hani kepçe geçmiş, kamyon geçmiş zeminlerde bile çalışıyor.
Bak böyle sert bir zemin varsa orada deneyelim diye de bahçe hep sert şey yani yumuşak toprak.
Şu an bahçe yumuşak zemin.
Yani bunu alıp deneyenler sert zeminde de deneyebilirse aslında basit bir malzeme.
Hı? Evet.
Bak buradan da kırılmış, kaynak yapılmış herhalde.
Hı? Evet, çok fazla yüklendiğimiz için herhalde.
Evet. Biraz yüklenilmiş, kaynakla yapılmış, tutturulmuş. Ya profil aslında çok fazla bir büyük bir esprisi yok.
Evet. Şeyi yok. Hı?
Normal profil demirinden kaça kaç diyorlar bilmiyorum. 3'e 3 demir mi?
Hı?
3'e 3 herhalde bu. Ondan rahatlıkla küçük bahçeler için bence gayet uygun.
Evet.
Yani bir bahçesi olan herkesin bahçesinde olması gereken bir alet.
Ürün. Evet.
Tarım aleti. Vallahi güzel ha.
Normal çapa motorunun süremediği yerlerde önce bununla defiyoruz, ondan sonra çapalıyoruz.
Ya peşinden çapa motorunu veriyorsunuz.
Çapa motoruyla sürebiliyoruz.
Vay be.
Hani zemin çok sertse biraz yumuşatıp çapalayabiliyoruz.
Vallahi güzelmiş bu tarım aleti. Yani küçük bahçeler için uygun.
Uygun.
Evet. Bir tarım aleti videosunun sonuna geldik. Yani ben gerçekten ilk defa kullandım bunu. Şey gibi, scooterlar var ya, onların direksiyonu gibi, hani onun gidonuna benziyor.
Direksiyona göre.
Sadece scooter kullanmıyorsunuz. Böyle yapıp bas çek yaparak Bahçeyi belleyebiliyorsunuz.
Bas çek.
Bayağı da güzel toprak alıyor. Evet, dediğim gibi videonun sonuna geldik. Bir sonraki tarım aleti tanıtım videosunda görüşmek üzere. Çok fazla anlamam ama Özgür Hocam'ın da desteğiyle bu küçük şirin aleti sizlere tanıtmış olduk. Küçük bahçesi olanlar için birebir. Bence her bahçede olması gerekiyor. Bunu rahatlıkla kullanabilirler. Belden daha, yani bildiğimiz bel şeyinden bel biraz daha yorucu.
Yorucu.
Çünkü belli bir güç sarf etmeniz gerekiyor ona. Beli kullandım ama bunu hiç kullanmamışım. Bu daha pratik, daha kolay. Gücü zaten şu ayaktan aldığı için çok fazla bir güç sarf etmiyorsunuz. Bak dikilerek yapıyorsunuz. Hatta eğilmenize de gerek yok. Belde eğilme olayı mevcut. Bu şekilde bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.